Tottenham Hotspur maçı neydi? Vallahi maç nasıl oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Vlog'da da görürsünüz o kısmı. Maça çıkarken bakın daha merdivene girmeden Sait'e dedim ki kanka bak maça bir iki dakika geç kaldık. Orada sıkıntı olmasın, gol olmasın dedim. Ta gol oldu. Daha stada merdivenden çıkıyoruz. Dakika kaç hatırlamıyorum. Daha merdivenden çıkarken oh yeah gol falan diye bağırdılar, dedim ananı s**eyim ya, boku yedik. Sonra tak merdivenden çıkıyorduk. Birden herkes bağırmaya başladı biz merdivenden çıkarken. Ne oluyor lan dedim. Bir döndüm bir gol daha tak. Oo dedim ne oluyor lan, nereye düştük? Aleykümselam. We don't talk anymore. We don't talk anymore. Ooh, we don't talk anymore. Abi o kadar da hızlı olmasın, uzun olsun. Hayır hayır. Hızlı dediğim uzunluğuyla alakası değil. Zaten şöyle söyleyeyim size. 132 video mu 130 video mu ne var? Zaten 130 videoyu toparlayıp öyle atacağız. Yani toplamda 130 video olacak Johnny. Onu editleyip vlog haline çeviriyoruz. 130 videoyu zaten hepsi 2 dakika olsa, 260 dakika olsa sen hesapla yani ham görüntüyü. Ki 2 dakika değil her biri, bazıları çok uzun oluyor. Öyle hesapla yani. 130 tane video. Gırtın biraz beyni yanacak. Orada yapacak bir şey yok. Azıcık bir beyin yanması olabilir. Oradan sonra yardırır gideriz. Aleykümselam. Bu aksan kim? Ya kanka İngiltere'ye gittim de hiç kimseyi anlayamıyorum. Oğlum adamlar öyle bir İngilizce konuşuyor ki ya gerçekten bazılarını anlayamıyorsun. Anlayamıyorsun. Londra'da nedir? Londra'da yemekler nasıldı? O da mı vlogda? Yemekler nasıldı? Yani kanka Londra için özet olarak kendi şeyimi söyleyecek olursam gördüğümü bence çok karmaşık, çok kargaşa. Yani ne bileyim İngiliz kalmamış Londra'da bir kere. Öyle hissettim. Her yer böyle farklı ırklardan insanlarla dolmuş. Deli gibi mülteci akını olmuş benim anladığım. Çok fazla yabancı ırktan insan var. Arap çok var. Çok fazla işte ne bileyim artık Afrikalı Mafrikalı falan bir sürü insan var ve çok Asyalı insan var. Bir sürü kişi var. Türk de çok var bu arada, evet. Türk de bayağı var. Gerçekten çok değişik bir yere dönüşmüş bence. Yemekler nasıl? Bir kere İngiliz kahvaltısı muhabbetinde biz domuz yemediğimiz için vegan versiyonunu istedik. Hiç bana göre değil. Sait ve Ledi oturdu zaten o şeyi yedi, fasulyeyi yedi. Nasıl seviyor, nasıl hoşuna gitti. Diyor kanka ben bunun tarifini alsam her gün yaptırır yerim. Ben çok seviyorum bunu, çok hoşuma gitti. Çok iyiymiş, çok iyiymiş, şöyle böyle falan dedi. Bildiğin ketçaplı fasulye ya. Benim hiç hoşuma gitmedi yani. Bayağı fasulye yerken ketçaplı fasulye ya. Hiç hoşuma gitmedi. Ondan sonra bir tane şey restorana gittik. Hindistan lezzetleri restoranına gittik. Ondan sonra Hindistan yemeği istedik bir tane. Çok baharat vardı. Kızarmış bamya yedik. Onu çok sevdik bu arada. Kızarmış bamya bayağı güzeldi. Ondan sonra bir tane yemek vardı. O bayağı baharatlıydı. Bir tane Meksika restoranına gittik. Orası çok güzeldi. Meksika yemekleri Mükemmel. Kızarmış bamya bu arada ıy mıy demeyin, çok iyiydi. Aleykümselam, hoş geldiniz. Ondan sonra fish and chips mükemmel. Dört dörtlük. Harbiden mükemmel. Fish and chips çok güzeldi. Onun dışında tatlı matlı takıldık ya. İzleyin görürsünüz işte oğlum. Vlog yolda. Vlog yolda. Editlere başladık. Bittiği zaman yayınlarız. Bittiği zaman yayınlarız. Çatır çatır. Lüks Hint yeri mi yoksa gördüğünüz? Yok, bayağı lüks kaliteli bir yer. Kapıda sıra vardı. Dish Home diye bir yer. Yanlış değilsem. Gitmişken Harry Potter'a gitseydiniz. Arkadaşlar Harry Potter'ı gitmeden 2 hafta önceden bilet kovalamaya başladık. Biletler imkansız. Yani gerçekten kalmamış. Gittiğimiz döneme denk geldi sanırım. Çünkü biz önceden bir daha bir İngiltere'ye gidecektik. Orada bileti direkt anında bulabilmiştik ama o zaman gideceğimiz gezi iptal oldu. Bilet bok yoluna gitti. Ama bu sefer 2 hafta önceden bilet bakmaya başladık, bulamadık. Eğer öyle Londra'ya falan gidecekseniz o Harry Potter müzesi için, o Harry Potter'ın yerine gitmek için biraz önden bilet yoklayın derim. Herhalde şu an herkes Harry Potter'a mı gidiyor, ne yapıyorsa anlamadım. Abi sesim patlıyor. Şu an var mı seste bir sıkıntı arkadaşlar? Aleykümselam, hoş geldiniz. Şey nasıldı? Call Jesus diye bağırıyordu ya da. <laughs> Bu arada Londra'nın doğası muası çok güzel. Yani o Hyde Park mıdır nedir, oraya falan gittik. Hani ciddi yeşillikleri falan çok iyi. Hayvan olarak da o sincaplar var ya, o sincaplar. Tutup bir tanesini yakalayıp şöyle sevesin geliyor ya. Şerefsiz sincaplar. Onu Instagram canlı yayında görmüşsünüzdür zaten. Aleykümselam. Otel, ucuz bir otel tuttuk. Yine bunu da Instagram tayfa biliyordur. Tuttuğumuz otel ucuz bir otel olduğu için kanka tuvaleti, yani Allah yardımcısı olsun, fırça yok. Bak bir tuvalette fırça olmaz mı ya? Tuvalette fırça yok. Kardeşim sifonu çekiyoruz. Kakanı yapıyorsun, söylemesi ayıp. Kaka gitmiyor. Gitmiyor ya. İki tane adam çağırdık. Dedi gitti. Videoya çekiyor. Yok kardeşim. Bozuk ya. Allah Allah. Kaka gitmiyor ya. 2-3 kere çekiyorsun anca gidiyor kardeşim. Ben böyle bir risk yaşamak zorunda mıyım ya? Oda küçücük, cam açılmıyor. Taharet musluğu zaten yok da. Abi götü şıp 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 yok. Ama zaten yurt dışına gidenler bildiği için ıslak mendil götürüyorsun baba yurt dışına giderken. Hiç orada burada bir yerde aramana gerek yok. Islak mendilini götür yanında, kafan rahat olsun. Biz oda çok iyi diye baktık da aldık. Hadi lan lazona yürü git. Lazona doğruyu söyle. Siz o odayı tutarken pahalı odalar vardı. Siz bilerek orayı tuttunuz değil mi? Aleykümselam. Maça gittiniz mi? Gittik. Tottenham maçı mıydı? Tottenham. Hepsi aynıydı. O zaman tamam, bence yine güzeldi otel. Yani sıkıntı yok. Zaten hani hep size de çektim gösterdim. Gayet güzel. Otelde bir sıkıntı yok. Sadece otel çok kalabalıktı arkadaşlar. Ya oteli size nasıl söylesem, nasıl söyleyebilirim, nasıl söyleyebilirim? Yani şöyle bir devasa bir bina düşünün. Ama çok uzun yani, sokak boyunca. Uzun, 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 uzun. Yani Otel binasını şöyle söyleyeyim. Şurası yol. Tamam mı? Otel böyle başlıyor. Şöyle geliyor. Şöyle diğer yola kadar gidiyor. Devasa büyük koridorlu. Bir de bu binadan bir iki tane daha var. Yani her katta en az 200-300 odası var. 6-7 katlı. Bayağı büyük. Bayağı büyük. En az yani benim tahminim herhalde 3000 odalı falan bir otel. Deli gibi büyük. Hayvan gibi kalabalık. Otelin lobisine gidiyorsun. Her yer tıklım tıklım. Herkes otele gelmiş. Otelin kendi restoranı var, lobisi var. Hayvan gibi dolu. Labirent gibi. Odalar dip dibe. Gece uyurken sürekli mesela yan odanın sesleri uyandık. Ondan sonra yine bir mevzu patladı. İlk gittiğimizde otobüste mevzu patladı. Gece yatıyorduk. Gece birden alarmı çaldırmış yan oda. Adam kapıyı aç diyor. Yandakiler kapıyı açmıyor. Sir, open the door. Sir, open the door. Sir, please open the door. Open the door. Adam kapıyı açmıyor, etmiyor. Allah Allah. Dedik ne oluyor? Nereye düştük lan biz? Chinatown'u gördük de girmedik içine ya. Aleykümselam. Kaç yıldız otel? 3 yıldız. Sakallar uzadı evet ya. Saç da uzadı, kesmiyorum. Askere gideceğim. Tadına varayım şunların. Sıkıntı kardeşim ya. Sıkıntı sıkıntı. Ne kadardı? 3 gece 4 gün 20 bin lira verdik. 2 kişi toplamda. 10 bin 10 bin verdik, öyle düşün. İyi la. <laughs> İngiltere'de iyi bence oğlum. Bayağı iyi hem de. Çok iyi oğlum. Vay bayağı iyi. Tabi lan. Beleş bildiğin lan o. <laughs> Geceliği kaç dolar ya? Geceliği kaç dolar düşünme işte şöyle. 3 gece 4 gün gittik. Ondan sonra 10 bin lira verdik kişi başı. Geceliği 3 bin lira kişi başı, öyle düşün. İyi iyi tabi la iyi. Çok çok kalabalıktı ama otel var ya, hayvan gibi kalabalıktı Johnny'm. Çok kalabalıktı. Asker Kasım'da evet. Abi insan restoranına gittim mi? Gittik. Günlük harcama bakımından nasıldı? Valla günlük harcama bakımından bence pahalı bir yer. Yani bence birim olarak nedir tam bilmiyorum. Birim olarak da pahalı gibi geldi bana da. Yani şey olarak da düşündüğümüz zaman mesela Avrupa'da aynı restorandan aynı yemeği yediğin zaman mesela 40 euro ödüyorsun. Buraya geldiğin zaman 42 pound ödüyorsun. Yani bizim için her türlü daha pahalı. Ama bence birim olarak da pahalı. Yani sonuç olarak 40 euro bir yerde, diğer yerde de 42 pound. Her türlü pahalı. Ya Avrupa'da aynı yerde Five Guys'ı biliyor musunuz? Avrupa'da aynı yerde Five Guys'da iki kişi aynı menüyü yediğimiz zaman mesela Avrupa'da 40 euro ödedik. Burada 42 pound ödedik. Her türlü daha pahalı. Her açıdan yani. En iyi yer neresi? Benim en sevdiğim yemek bir kere zaten oradaki Meksika restoranı. İkincisi de Fish and Chips. Fish and Chips mükemmel bir şey Johnny. Londra pahalı bir yer. Fish and Chips mükemmel baba. Fish and Chips yani gidip de orada harbiden fish and chips yemeden sakın dönmeyin. Sakın. Mükemmel bir şey yani. Adamlar harbi güzel yapmışlar onu. Arabalar nasıldı? Oğlum ne oldu biliyor musun? <laughs> Bu arada kamerayı gören dönüp bakıyor direkt yani. Kamerayı gören direkt bakıyor. Sokaktayız, oranın böyle pahalı bir sokağı, tamam mı? GTA'daki o dev Hummer limuzin var ya. Dev gibi olan. Arkasında iki tane Ferrari. Önde de o Hummer Ferrari var. Şey Hummer limuzin var, tamam mı? Kanka biz metroya yürüyoruz. Kamerayı çıkardım, arabaları çekiyorum. Vay vay milletin yaşadığı hayata bak falan diye.
Johnny, içeridekiler herhalde bizim video çektiğimizi anladı. Camı açtılar. Woohoo! Kızlar falan bağırıyor. Woohoo! Woohoo! Falan yapıyor, tamam mı? Biz de baktık baktık kanka, ondan sonra Sait kanka sağa dönsene metroya gireceğiz dedi. Yani onlar bize woohoo yaparken biz de başımızı eğip sessizce metroya doğru girdik. <laughs> Hüzünlü bir şekilde metroya doğru ilerledik. <laughs> Abi sanki ilk defa kamera görüyor. Çok fazla kamerayı görüp çok tepki veriyorlardı ya. Herkes kameraya kilitleniyordu. Ama özetle Londra'yı ben çok beğenmedim. Çünkü gerçekten çok karmaşık, çok hareketli. Her yerde her dakika bir şey oluyor. Her yerde her dakika bir mevzu var. Çok yorucu bir şehir olarak geldi bana. Çok sesli bu arada. Gerçekten çok sesli. Yani bir daha gidersem ne olur? İşte bir etkinlik olur, bir şey olur, ona giderim. Ya da bir Harry Potter'a gitmek isterim. Zaten Fransa'ya gittik. Louvre Müzesi'ne girecektik. Ona da bileti bulamadık, edemedik derken Louvre Müzesi'nde soymuşlar kardeşim. Böyle bir mevzu yok. Louvre Müzesi'ni patlatmış baba adamlar. GTA Heist soygunu gibi. Sen nereye gitsen bir sıkıntı çıkıyor. Bakalım şimdi İngiltere'ye gittik. İngiltere'de sıkıntı çıkacak mı? Abi sesinde olmuş gibi, Allah şifa versin. Sesimde bir sıkıntı yok. Yine yayına geldim, çok bağırdım, sesim gitti ya. Kore ne zaman? Vallahi bilmiyorum ama vlog işi çok keyifli ya. Ben herhalde bir yerde bu vlog işine feci saracağım Johnny. Şu alışkanlığı bir koysam vlog işi çok sarıyor ya. Hem çekmesi eğlenceli hem şey açısından çok güzel. Ulan tatile gidiyorsun ama bir yandan da işini yapıyorsun falan. Çok eğlenceli ya. Keşke keşke sarsan çok güzel olur. Vallahi sarmak lazım bence. Vlogu neyle çektiniz? DJI ile çektim bu sefer. Hiç öyle kameraya mamera işine girmedim. Zaten kamera mamera işine giremezdik. Lazona'yı getirmem lazım onun için. Lazona'nın vizesi yoktu. Lazona'nın vizesi olsaydı belki kamerayla çekerdik. DJI rahat kanka ya. IRL yayına da sarmasak mı? Ya bilmiyorum, IRL yayında beni hep şey yapıyor. Bir ayağım hep bir geriye gidiyor biliyor musun IRL yayında ya? Ya yapmasına yapılır, yapmada hiçbir şey yok. Ama niyeyse hep içim böyle bir IRL yayına geldi mi ayağım geri geri gidiyor. Bak vlogda hiç öyle bir şeyim yok. Bak vlogda gram sıkıntım yok. Vlog hep çekiyorum zaten hani. Hep bir yere gittiğim zaman bir sıkıntı olmadığı zaman hep vlog çekerim. Yani Adana'ya da gidiyoruz, oraya da bir yer, yani gezdiğim zaman güzel oluyor. Ama ne bileyim bir yayında sanki bu gezmeli IRL yayın biraz ayağım geri geri gidiyor. Sanki ne bileyim vlogda daha tatlı gibi geliyor o içerik bana. Öyle hissettiriyor. Yani yapamaz mıydım İngiltere'de canlı yayın? Yapardım. Ne bileyim Insta'dan yapmayı tercih ettim ya. Ayağım hep geri geri gidiyor onda. Denemek lazım işte kanka Aralık'ta. Tamam, deneyeceğiz oğlum. Denemeyeceğiz demiyorum. Deneyeceğiz. Ama bence IRL içerik olarak böyle gezmeli mezmeli değil de içerik yapmak lazım. Hani şey gibi. Hani size diyordum ya işte Fulya ablanın evine gittik. Fulya ablaya bir hediye aldık. Fulya abla bize yemeği hazırladı. Fulya ablanın evinde yemek programıyla başlıyoruz. Ondan sonra işte Fulya ablanın evinde oylamamızı yapıyoruz. Yemekteyiz misali. Oylamamızı yapıyoruz, çıkıyoruz. Sonraki hafta bizim ekipten uyduruyorum Lazona'nın evine. Böyle atıyorum 8 haftalık seri yapacaksın. 8. haftada birinciye Ödül. Hani çok özel zaten bilinmedik bir içerik değil yani. Çok genel bir içerik de ya basit aklıma gelen bir şeyden bahsediyorum şu an. Götten uydurma. Ya da nedir işte mesela uyduruyorum aramızda VS mi atacağız? Hep beraber toplanıp onu VS'yi canlı bir şekilde yapmak. Ya IRL yayında bunlar daha güzel geliyor bana ama öyle gezme mezme alanında bence vlog daha güzel. Daha keyifli geliyor bana. Bilmiyorum yani. Vallahi sizin yorumlarınızı da açığım burada. Siz de fikrinizi söyleyebilirsiniz. Ama bence gezme içeriği olarak vlog daha iyi. Ama diğer içerikler olarak tabii ki de canlı yayında yapılabilecek çok güzel içerikler var. Bence de. Ya bence de öyle. IRL için Live View Solo var mı sende? Var var. Ekipmanlarım var. Ekipmanda hiçbir sıkıntı yok. Ya mesela IRL yayın olarak gezme değil de mesela kamp yayını. Daha böyle tatlı böyle yapasım geliyor onu. Anladın mı? İngiltere'yi gezme yayını değil de. Anladın mı? Böyle bir etkinlik olsa daha güzel oluyor. Aynen IRL yayınları biraz daha böyle şey olmalı, öyle olmalı diye düşünüyorum. Aleykümselam. Mesela balık tutma yayını aynen Serapent ya. O demiştik ya Rize'de balık tutalım diye. Onun gibi. Live View Solo var mı sende? Var oğlum, ben onu alalı çok ne kadar zaman oldu. Aleykümselam. Vlog daha kontrolün altında geliştiği için rahat bence. En azından kapatıp yemeğini yiyip sonra... Heh, aynen öyle Tandır. Aynı fikirdeyim kardeşim. Çünkü şöyle hissettiriyor bana. Şimdi vlog ne yapıyorsun? Kendi kafana göre kurgunu yapıyorsun ve güzel bir şey sunabiliyorsun. Ama şimdi IRL'de mesela İngiltere'de bir restorana gittin. E tamam. Sohbet ettin, muhabbet ettin, yemek istedin. Tamam, yemeği yerken beni mi izleyeceksin oğlum? Yani orada şimdi normalde bak sen vlogda onu sen 2 dakika gösteriyorsun ama aslında 1 saat. Ondan bahsediyorum. Benim o yüzden ayağım hep geri geri gidiyor. Evet izleriz. İşte bence o ne olur biliyor musunuz? Ya bir yerden sonra sıkabilir gibi geliyor. Kendi şeyim yani bilmiyorum. Belki de eğlenceli de olabilir. Denemek lazım. Vallahi kamp yayınını IRL yaparsan akşam çadır. Yok ya yaptık önceden, öyle bir şey olmaz. Oradan ya bir de oğlum kimin bize bir derdi olabilir? Adam gelir sohbet eder olur gider koyayım o. Öyle bir tedirginlik falan yok. Onu yanlış anlamayın. Ama mesela kamp okey güzel. İşte kamp muhabbeti yaparsın, ateşini yakarsın, çadırlarını kurarsın. İşte ondan sonra işte orada bir kamp alanını düzenlersin. Kamp alanına gidişle başlarsın falan. O güzel bir kurgu gibi geliyor bana canlı yayın için. Sarar sarar. Evet, o tarz şeyler güzel olur. Ya da o bahsettiğim LoL yayını gibi. Ama o LoL yayınında niye patladık? Hayalimdeki yapmak istediğim şey çok masraflı geliyordu. Çok masraflı geldi şimdi arkamda öyle bir ekip olmadığı için. Ya zor kanka onu yapmak şimdi. Delikanlı gibi orada söyledim çıkıp size. Ben bunu yapamam dedim. Şimdi yalan söyleyemem. Çünkü LoL o yayında bizim kurguyu biz bir yaptık Kordilerle oturup. Kanka oraya yani en az 5-6 kamera gerekiyor bizim o şeyi yapmamız için. Yapmışken de kaliteli yapmak lazım. Öyle kötü yapmaya gerek yok. Birader çok küfür ediyorsun. Kusura bakma kral. Kusura bakma. Normal yapalım ya. İşte normal yapmak istemiyorum. Eraylar nasıl yaptı? Erayların nasıl yaptığını bilmiyorum. Minecraft yayını yapmışlar ama benim bahsettiğim bizim kurgumuz biraz farklı. Öyle değil yani. O ya, yanlış anlamadıysam onlar hep böyle odada yapmışlar. Bayağı takılıyorlar. Çok güzel olmuş bu arada. Emeklerine sağlık da.
Bizim bahsettiğimiz biraz daha farklı. Yani nasıl anlatabilirim? Ya birkaç tane kamera ve birkaç tane ekipman, birkaç tane capture card, birkaç tane ortamı tamamen işte ona çevirmek. Yani bir odanın tamamen Sihirdar Vadisi olup onun dışında da dışarıda oyun kısımları olacak. Oyun kısımlarına gideceğiz. Yani sadece bir odada değil, 5-6 kamerayı ne yapacaksın işte, öyle değil. Yani nasıl söyleyeyim? Oyunu attık. Oyundan çıktık. Çarkımız var. Çevirdik. Ceza. Ne cezası? İşte şunu yap. Tak, onun hemen yapılacağı odaya geçtik. Alanım var bunun için. Normalde insanların bunun için alanı yok. Benim alanım var. Alanda sıkıntı yok. Ama o olan anlatma. Neyse tamam, anlatmayayım. Ya bizde kalsın. Yaparsak bir gün yaparız ya. Açı açı yani. Aynen. Oda oda, bölüm bölüm, içerik içerik. Anlat abi. Ya yaparsak bir gün görürsünüz işte ya. Bir gün eğer arkamda o gücü hissedersem <laughs> yapacağım. Ne güzel dinliyorduk. Ya sadece özetle şöyle söyleyeyim. Yani onu nasıl anlatabilirim size biliyor musunuz? Yani şöyle düşünün. Benim odam var ya, dağ evinde odam. Oda tamamen boşaltılıyor. Burası Sihirdar Vadisi. Tamam mı? Bu yayın hiç kapanmayacak. 10 gün yayın ya. Şurası mesela mutfak alanı. Mutfak alanı özel tasarlanacak yine. Yine o konsepte mutfak alanı yapılacak. Ondan sonra bahçede 3-4 tane yerimiz var ya. 3-4 tane farklı platform yerleri artı şurada işte şey alanı, bir de mangal alanımı düşünün o odayla beraber. Şimdi burası ayrı bir etkinlik, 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 burası, hadi bunu zaten yaparsın da. Yani bunlar için de hepsi için ayrı ayrı setuplar gerekiyor. Orada tıkandık. 10 gün mü? 10 gün nasıl yapacaksın? Olay o zaten oğlum. Olay o. Olay zaten 10 gün olması yayının. Başta öyle konuştuk ya, niye yeni duymuş gibi konuşuyorsunuz? Ta kaç ay önce konuştuk? 6-7 ay olmuştur. Canlı hep mi açık? Canlı hep açık. Mesela Kordi ile ben yorulduk. Uykuya geçtik ya. Atıyorum orada tak setup hemen değişiyor. Lazona'ya geçiyor. Lazona günlük menümüzü hazırlıyor. Evet arkadaşlar, bugün Mert'le Kordi'nin menüsünü hazırlıyoruz. Lazona'nın uyku düzeni bizden farklı oluyor. Anladın mı? Lazona mesela kahvaltıda orada bize hemen menülerimizi hazırlıyor. Bizim 3 saat uyku hakkımız var mesela. 3 saat sonra uyanıyoruz, oraya gidiyoruz, hemen kahvaltı yapılıyor. Ondan sonra işte spor alanı. Spor alanı zaten orada benim spor alanım da var biliyorsunuz. Spor alanında işte ne bileyim bir basket ısınmacası, mısınmacası. Ondan sonra yani bayağı IRL yayın sadece LoL üzerine değil. Tamamen bir konsept üzerine. Amaç oydu. Yoksa oturup sadece LoL yapmayı yaparsın. O yüzden ben bütçe fazla deyince bazıları anlamıyor ama orada tık diye kalıyorsun ondan sonra işte. Aleykümselam. Çok iyi ya. Tabii oğlum, orada benim basket saham var. Futbol sahası var. Anladın mı mesela? İlk günün sabaha kalkarsın. Basket maçıyla bugünkü sporumuz Kordi ile basket maçı. Tak. 40 dakika basket maçı yaptık. Bitti. Sonra diğer kısma geç. Ertesi gün işte 1 saat Kordi ile futbol maçı. Gibi gibi. Ne sarar var ya, arkama güçlü. Ajans lazım buna bak. Bu ajanssız yapılabilecek bir iş değil. Ajans lazım buna. Ajansımız olacak mesela. Ajansını anlatacaksın. Bunun için lütfen sponsorlara toplantılar yapılacak. Toplantılara çıkılacak. O yapılacak, bu yapılacak falan filan.
Onu ben yapamam yani. Bir planın olmalı. Planımız var. Plan biz yazdık çizdik Kordi'yle oğlum zaten. Hep beraber yazdık çizdik de bir ajansımızın olması lazım. Ya inşallah olur ya. Öyle olumsuz bakmıyoruz zaten. Olursa yaparız baba, yardırırız. Alperen halledecek. Evet, şu anda ilk hedefimiz zaten benim şu askerlik olayımdan sonra ilk hedefimi size söylüyorum zaten. O direkt yani. Direkt ilk hedef Rize tekne balık. İlk deneme bu olacak. Eğer internet problemi olmazsa. Lazona'nın onu gidip denemesi lazım. Eğer oluyorsa Rize balık baba. İlk mevzumuz o. Baboli falan aynen. Müsait olan kim varsa gelsin baba. Hiç sıkıntımız yok. Bir yaralı Kordi 3-4 tane can simidiyle falan bağlamak lazım bir yere. <laughs> Çok iyi olur kral. Hallederiz ya. Aleykümselam. Nerede tutacaksın? Rize'de. Ondan sonra bir de rafting. Gerçek hayatta go on fishing. Aynen zaten olay o. Mesela rafting canlı yayına uymaz. Tamam, onu direkt ayıkla, onu direkt vlog. Onu Rize vlog'a koyacaksın. Yani Rize'ye gitmişken hem vlog hem diğer kısmını ayrıştıracaksın. Ya bence zaten konsept şu olmalı. Mesela Rize'ye mi gittik? Abi yayınlar. Eyvallah kardeş, hoş geldin. Rize'ye mi gittik? Kanka vlog artı yayın planı yapılacak. Yayın mesela balık tutma tekne. Mesela 2,5 saatlik 3 saatlik bir yayın. Tamam, yayın bitti. Sonra 3 gün mü gittik Rize'ye? Diğer günler vlog'a. Konsept bu. Bomba oyununu oynayın. Onu yarın konuşacağım bizimkilerle ya. Müsait oldukları zaman ayarlayabilirsek var ya. Şu aralıkta yapsak çok güzel olur ya. Ben gitmeden yapsak çok güzel olur. Balığı İstanbul'da tutacağız, görürsünüz. Ya belki İstanbul yapacağız. Bilmiyorum ki Sait. Orasını bilmiyorum kanka şimdi. Rize'de çekmiyorsa askerlik bedelli mi? Evet bedelli. Abi sen gitmeden yengeyi de görelim. Dönünce yengenize de yayın yapacağım. O da zaten söz. Her şey dönünce. Ya kanka zaten şurada 9 gün var. Bırakın da bir burada normal yayınımızı yapalım. Gitmeden her gün dönünce öbürlerine yardıralım ya. Aleykümselam, Insta'dan geldik. Hoş geldiniz kardeşim. <clears throat> Askerlik Amasya. Kasım başında gidiyorum. Abi portreyi gösterir misin? Kardeşim portreyi vlogda göstereceğim. Portre vlogda. Şu an göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim ya. Allah Allah. Ufak göster. Hayır ya, sürprizi kaçmasın. Gidin vlogdan izleyin ya. Duvar spoiler'ı verdim. Aynen öyle. Duvar spoiler'ı verdim kardeşim. <laughs> Ne yapacaksınız bugün? Saat 9'da ekiple toplanıyoruz.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.